Gift Rabbit'i mi yapmadık?
Çok uzun da yapmamışız.
Uzun diye yapmamıştık. Doğru. Gift Rabbit. Gift.
Hediye mi?
Hediye. Rabbit. Tavşan. Hediye, tavşan. Evet. A few people from another village, mere acquaintances of Nasreddin Hoca, were in Akşehir for some trade business. A few people from another village. Başka bir köyden birkaç kişi. Kim bunlar? Mere acquaintances of Nasreddin Hoca. Nasreddin Hoca'nın mere sadece, yalnız, burada azlık bildiriyor. Yani çok sadece böyle tanıdığı, arkadaşı değil, ahbabı değil, dostu değil. Acquaintance tanıdık, tanış. Nasreddin Hoca'nın sadece tanışları bunlar. Bildiği insanlar olan birkaç kişi were in Akşehir for some trade business. Akşehir'deydiler. Niçin?
Güzel, az güzel.
Ha, biraz veya bazı ticaret işleri için. At the end of the day, günün sonunda they knocked on Hoca's door. Hocanın kapısını çaldılar. Hoca efendi, since we were in town, we thought we should pay you a little visit.
Kasabaya geldiğimizden
Kasabada olduğumuz için. Burada because. Nasıl olsa kasabadayız. We thought diye düşündük. Ne diye düşündük? We should pay you a little visit. Sana küçük bir ziyaret yapalım diye. Pay somebody visit. Pay somebody visit. Birisini ziyaret etmek. Pay ödemek doğru, yanlış değil ama pay a visit ödemek değil, pardon, ziyaret etmek. And here is a rabbit as a token of our respect for you. Here is a rabbit. Al sana bir tavşan. Ne olarak? As olarak a token of our respect for you. Sana olan saygımızın bir çok güzel token'ı olarak, göstergesi olarak. Token normalde arkadaşlar, bunu da biliyorsunuz aslında. Ops. Token şudur bakın. Jeton, ondan sonra bozuk para, bu kumar oynamak için kullanılan çipler, bunların hepsi token'dır. Bakın şurada var.
Ama a token of our respect. A token of mesela my love, sevgimin bir göstergesi, saygımın göstergesi. A token of bu şekilde kullanılır.
Jeton olarak da kullanılıyor.
Tabii tabii jeton. Hı? Hoca welcomed the guests as is the Turkish tradition and asked them to stay for dinner. Hoca misafirleri welcome etti. Hoş geldin etti, buyur etti. As is, olduğu için, olduğu üzere. As is the Turkish tradition. Türk geleneği olduğu için ve onları yemeğe kalmaları için istedi. Kalmalarını istedi. Kalmalarını ben sordu değil, istedi. Hoca's wife cooked the rabbit. Hocanın eşi tavşanı pişirdi. And they all made a good meal of it. Ve onların hepsi, yani tanıdıklarının hepsi made a good meal of it. Güzel bir yediler demek bu arkadaşlar. Make a good arkasından mesela mess'le kullanılır. Güzel bir şekilde batırmak.
Harfli de mi demiştik? Harfli. Kalben hızlı.
Heartily, heartily, bravo. A few days later, there were people at the door again. Birkaç gün sonra kapıda yine insanlar vardı. Yani insanlar kapıya geldiler. Hoca didn't know who they were. Hoca onların kim olduğunu bilmiyordu. Bu bilmedi dersiniz yanlış olmaz ama bilmiyordu daha güzel. Neyi? Who they were. Onlar kimdi? So, bu yüzden they had to introduce themselves. Bu kişiler kendilerini tanıştırmak zorunda kaldılar. Nasreddin Hoca, we are the relatives of the folks who brought you the rabbit. We are the relatives. Biz akrabalarıyız. Kimin? Of the folks. Folks normalde millet demek. Ey folks, ey millet. Ama burada vatandaşlar, kişiler, elemanlar, şahıslar. Kim peki bu elemanlar, adamlar? Who brought you the rabbit? Ha, tavşanı sana getiren elemanların, adamların akrabalarıyız biz. They explained diye açıkladılar. They were passing through Akşehir. Onlar Akşehir'den geçiyorlardı. And they thought, onlar diye düşündüler. Ne diye düşündüler? They drop by. Drop by, drop normalde düşürmek veya düşmek. Ama drop by bir uğrayı vermek. Bir uğrayalım, uğrasınlar diye düşündüler. Nasreddin Hoca and his wife opened their home to them as well. Nasreddin Hoca ve eşi evlerini onlara da açtılar. They served soup for dinner.
Akşam yemeği için çorba sundular, servis yaptılar. It is the broth of the rabbit, elucidated the hoca. It yani soup, bu çorba tavşanın broth'u, suyu. Broth et suyu arkadaşlar. Mesela Knorr et suyu değil mi? Reklamları izlediniz. Şu işte bakın. Meyve nereden çıktı? Sebze veyahut da etin kaynatılıp elde edilen suyu. Bakın vegetable broth.
Sebze.
Sebze suyu ve seasoning. Baharat. Çok güzel. Evet, reklamlar izlediniz. Chicken broth.
Tavuk.
Tavuk suyu. Efendim, meat broth öyle mi denir? Evet, et suyu olur. Demek ki bu tavşanın suyu. Elucidated diye açıklamada bulundu Nasreddin Hoca. Another couple of days passed. Birkaç gün başka, birkaç gün daha geçti. Bakın burada another diyor ama couple diyor değil mi? Hem bir başka diyor, ondan sonra bir başka çift day. Birkaç gün daha geçti ve there was yet another group of strangers at Hoca's door. Hocanın kapısında another group of strangers. Bir başka yabancı grubu. Yet. Buradaki henüz değil arkadaşlar. Yet another. Bir tane daha demek. Yet another. Bu şekilde kullanıldığında. Yani hocanın kapısında bir başka yabancılar grubu daha vardı. We come from the neighbor village of the people who brought you the rabbit, they said. Ne demişler? We come from, geliyoruz nereden? The neighbor village. Komşu köyden. Aslında bu neighboring village olsa daha güzel olacakmış. Neighbor village'den ziyade neighboring village daha doğrudur. Of the people who brought you the rabbit. Tavşanı sana getiren insanların, kişilerin komşu köyünden geliyoruz biz. Hoca had no choice but to let them in. Hocanın hiçbir seçeneği yoktu. But to let them in. Onları içeriye almaktan başka.
Almaktan
No choice but diyorsanız but şundan başka seçenek yok. When it was dinner time, yemek zamanı geldiğinde hoca brought a large pot full of well water to the table. Hoca getirdi. Ne getirdi? A large pot.
Tencere.
Büyük bir tencere, kap. Neyle dolu? Full of well water.
Güzel suyu.
To the table. Masaya ne getirmiş? Neyle dolu bir kap?
Güzel
Güzel bir su mu bu? Tatlı su. Başka?
İçine
Köyde. Köydeki su nereden gelir eskiden Nasreddin Hoca'nın? Kuyu suyu. Ya pınar suyudur ya kuyu suyudur. Well kuyu demek arkadaşlar. I am well doğru. Yanlış değil ama <clears throat> evet. <clears throat> Özür. Şundan bilir misiniz? Bizim köyde vardı tulumba. Evet. What is this hoca efendi? Inquired the displeased guests. Nedir bu veya bu nedir hoca efendi? Inquire diye sorguladılar. Hoşnutsuz olan misafirler. It is the broth of the broth of the rabbit. Hoca snapped. Aynen öyle. Tavşanın suyunun suyudur bu diye snap etti hoca. Snap aslında kopmak demek değil mi? Snap bir şudur. Parmak şıklatmaya snap denir. Bir de lastiği gerersiniz, gerersiniz, gerersiniz snap olur. Bir insan da snap olduğunda kafayı sıyırır.
Tokat anlamı var mı?
O slap, L ile. Lüleburgaz'ın L'si.
Şimdi burada kafayı mı sıyırmış?
Olmaması lazım.
Yani bir an önce hani bir yapıştırmış, cevabı yanlış değil ama bir an ne diyelim burada?
Yapıştırdı cevabı
Yapıştırdı dersiniz olur, evet. Bakın işte kafayı.
Kafayı sıyırmış herhalde.
Şurada evet aynen öyle.
Sniper diye bir şey var mı?
Sniper'la karıştırmıyorsunuz değil mi?
Onunla alakası var mı?
Yok, yok. Bakın kopuyor snap.
Belki şey olabilir.
Ağaç snap olmuş bakın. Evet.